Ekranların en merak edilen programı işte başlıyor. Söylemezsem Olmaz'a hoş geldiniz efendim. Pınar Eliçe, Bilal Özcan, Didem Delen ve Hande Sarıoğlu.
Günaydın.
Dört dörtlük kadromuzda işte bugün de geldik, karşınızdayız. Sizler de Beyaz T V ekranlarına hoş geldiniz efendim. Pınar Eliçe.
Efendim günaydınlar diliyorum. Yine harika bir güne uyanmanın, her şeyden önce sağlıkla uyanmanın mutluluğunu yaşıyorum. Umarım ki harika bir gün olur, harika bir yayın olur. Söylemezsem Olmaz başlıyor.
Çok çarpıcı konularla huzurlarınıza geldik bu sabah. Her sabah olduğu gibi dostlar. Magazin gazeteciliğini en iyi biz biliriz. Biz yorumlarız efendim ve sizler de bizi izlemeye hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Yine harika bir yayın olacak. Yine gündeme damgamızı vuracağız bugün de. İnşallah çok şanslı, bol bereketli, sağlıklı bir gün geçirirsiniz dileklerimizle. Yine az sonralarda da gördük. Yine konularımız bomba. Çok merak edilen ve hiçbir yerde duymayacağınız konuların özel detaylarını birazdan sadece Söylemezsem Olmaz'da izleyeceksiniz. Örneğin fenomen Kübra Aykut'un esrarengiz ölümüyle ilgili gerçekler. Sadece birazdan Söylemezsem Olmaz'da olacak.
Evet.
İntihar mıydı yoksa öldürüldü mü? Birazdan.
Peki bu konuları siz de bizimle konuşun istiyoruz. Sosyal medya hesaplarımızı hemen hatırlatalım. Instagram'ımızda Söylemezsem Olmaz Official günün fotoğrafının altında biz burada konuları konuşurken gelin siz de bizlere yorumlarınızla katılın. Söylemezsem Olmaz YouTube adresimizde de günün programını tekrardan izleyebilirsiniz. Yorumlarınızla lütfen bize katılmayı unutmayınız. Kişisel Instagram adresleri geliyor.
Pınar Eliçe Official.
Bilal Özcan Official, kanserle on üç yıl mücadele edip yenik düşen ünlü yönetmen, çok farklı yönetmen Tomris Giritlioğlu kansere neden yakalandığını açıklamıştı. Çok ama çok üzüleceksiniz. Biraz sonra anlatacağız.
Didem Delen D D efendim.
Efendim H N D Sar'da benim şahsi adresim, günün fotoğrafının altında Söylemezsem Olmaz Official'da buluşalım. Bir tane de WhatsApp ihbar hattımızı tekrardan hatırlatayım sizlere, Söylemezsem Olmaz diye bizi kaydedin. sıfır beş yüz elli iki yedi yüz yetmiş sıfır altı yirmi üç. Bildikleriniz, duyduklarınız varsa bizlerle paylaşın. Masada konu alalım, konuşalım. Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırsanız klasikleşen magazin turuyla Söylemezsem Olmaz başlasın.
Evet.
Sahneler, röportajlar, eğlenceli görüntüler, aşklar hepsi ve daha fazlasının bulunduğu magazin turumuz başlıyor. Ziynet Sali'nin Ankara'da muhteşem sahnesi. Ankara Kültür Yolu Festivali kapsamında Ankara'da sahne alan şarkıcı Ziynet Sali, Ankara'daki sevenlerine unutulmaz bir gece yaşattı.
Yüreğin ince ince sırtlan
Tuğba Yurt'tan albüm müjdesi. Başarılı şarkıcı Tuğba Yurt, Yavru Vatan Kıbrıs'ta sahne aldı. Siyah renkli zarif elbisesiyle beğenileri toplayan Tuğba Yurt röportajında sevenlerine müjde verdi.
Çok yakın zamanda biliyorsunuz iki tane şarkı çıkarttık. Dünya Hevesi, Yolun Sonu. Daha çok evet. Müzikle geçiyor tabii bizim hayatımız. Ya da hemen yeni şarkıların çalışmalarına başlıyoruz. Şimdi yeni projeler var, yeni şarkılar var. Onları hazırlıyorum. Bu kez bir sürpriz yapıp böyle bir E P çıkarmayı planlıyorum. Yani dört beş şarkılık bir albüm gibi.
İlyas Yalçıntaş da Kandıralı Ferdi düet yaptı. Geçtiğimiz günlerde İlyas Yalçıntaş'ın İncir adlı şarkısının sözlerini kendine göre uyarlayarak söyleyerek gündem olan Kandıralı Ferdi, İlyas Yalçıntaş'ın sahnesine konuk oldu ve birlikte düet yaptılar.
Sarf ettiğin o sözler çekerken sahile, birisi bir duman birer birer. Usandım yaslar mıyım? Şimdi olacak mı senin, senin yaptığın?
Mert Ramazan Demir'den kısa röportaj. Geçtiğimiz gece basın mensuplarına yakalanan Mert Ramazan Demir'e Afra Saraçoğlu ile barışma sorusu yöneltildi. Bakalım başarılı isim ne yanıt verdi?
Evet Mert Bey, nasılsınız? Nasılsınız? Teşekkürler. Hemen çok kısa konuşalım. İlk, ilk izleme, ilk bölümü de izlediniz. Afra Hanım'la beraber bir barışma söz konusu mu?
Evet, bir şey söylemek ister misiniz?
Öpüyorum sizi.
Peki Ebru hakkında soru sorsak?
Ebru kim?
Ebru'lar hep bir aşk acısı çektiriyor.
<laughs> Hadi kapatın hadi.
Simge Sağ'ın konsere dakikalar kala hastanelik oldu. Denizli'nin Çivril ilçesinde sahne alacak olan başarılı şarkıcı Simge, sahne almadan kısa bir süre önce öksürük krizine girdiği için hastaneye kaldırıldı. Konseri iptal etmek zorunda kalan güzel şarkıcı Denizli Çivril halkına "Beni bekleyen tüm Çivril halkını seviyorum, yeni tarihimizi duyuracağım" derken sevenlerine ise "Bugün daha iyiyim" diyerek gelen geçmiş olsun mesajları için teşekkür etti. Magazin turumuzda röportajlara geçiyoruz. Hazal Kaya ile Melike Şahin'den kısa röportaj. Geçtiğimiz gün kameralara yakalanan Hazal Kaya ile Melike Şahin'e basın mensupları sorularını sordu ancak biraz hızlı bir röportaj oldu.
Gelin alışverişindeyiz, o yüzden acelemiz En yakın
Gelin alışverişindeyiz. Tavsiyelerde mi bulunuyorsunuz efendim?
Hiçbir tavsiyede bulunmuyorum, yardımcı olmaya çalışıyorum sadece.
Hakan Meriçliler sporuna devam etti. Oyuncu Hakan Meriçliler yürüyüş yaparken magazin muhabirleri sorularını soruyor ancak başarılı oyuncu sporundan ödün vermedi.
İş konuşsaydık.
Hiç yok.
Hiçbir şey yok mu?
Yok hiç.
Dinleniyor musunuz?
İş yok, güç yok.
Böyle emekli
<laughs> Hadi görüşürüz bir tanem ya. Hadi bay bay.
Peki sağ olun.
Hoşça kalın.
Taro Emir Tekin'den samimi cevaplar. Köpeği Lila ile birlikte röportaj veren oyuncu Taro Emir Tekin sorulan soruları samimiyetle yanıtladı.
Yönetmenlik düşünüyor musunuz?
Yönetmenlik hayalim. Kesinlikle düşünüyorum. Ben hikaye anlatmayı seviyorum. Hikaye anlatmanın her formundan keyif alıyorum. Ee, Sergi de var aslında aklımda da, işte bir böyle uzun ve boş bir dönemim olsa.
Demet Özdemir'in Göcek tatili sonlandı. Oyuncu Demet Özdemir sosyal medya hesabından Göcek tatilinin sonlandığını takipçilerine duyurdu. Güzel oyuncunun yaptığı paylaşımlar büyük beğeni topladı. Barış Arduç'tan Hande Erçel'e davet. Rüzgarı Bırak filminde Hande Erçel'le başrolü paylaşan Barış Arduç, Hande Erçel'le birlikte yaptığım proje sonrası bir araya gelemedik ama en kısa sürede ailecek görüşeceğiz, davet ettik açıklamasını yaptı. Zuhal Topal yeni yaşını ailesiyle kutladı. Oyuncu ve sunucu Zuhal Topal kırk dokuzuncu yaşını eşi Korhan Saygıner ve kızı Lina ile birlikte evde kutlarken, helyum gazıyla doğum gününü kutlayanlara teşekkür ederken ortaya keyifli görüntüler çıktı.
İyi ki doğdum. <laughs> Helyum yuttum. <laughs> İyi ki doğmuşum. Herkese güzel dilekler için teşekkür ediyorum.
Erkan Kolçak Köstendil oğlu Marcel'e borçlandı. Oyuncu Erkan Kolçak Köstendil oğlu Marcel'le iddiaya girdi ve Marcel kazandı. Bakalım başarılı oyuncu bu konuyla ilgili neler söyledi?
Marcel bir şey istiyordu benden. Ya hani idmanda beş gol atarsan alırım falan demiştim. yedi tane attı. O koşuşturmacanın içinde koştur koştur onun dediğini yapmak zorundayız.
Hazar Ergüçlü sevgilisiyle poz verdi. İnci Taneleri dizisinde Dilber karakterini canlandıran Hazar Ergüçlü, sevgilisi Arts lakaplı D J Efe Çelik'le asansörde fotoğraf çekildi. Güzel oyuncu Hazar Ergüçlü bir dergiye özel pozlar verdi. Sevilen isim objektiflerin karşısında performansını böyle sergiledi. Ata Demirer'le Yunanca dersleri. Ünlü komedyen Ata Demirer sosyal medya hesabından takipçilerine Yunanca dersi verdi.
Merhaba. Kalimera. Kalimera. Nasılsın? Τι κάνεις? Φεδόν. İzmir. Asi. Bir dahaki derse kadar. Γεια σας φίλοι.
Yıldız Çağrı Atiksoy göz kamaştırdı. Oyuncu Berk Oktay'la evli olan ve dört ay önce anne olan Yıldız Çağrı Atiksoy'un düzgün fiziği sosyal medyada gündem oldu. Alişan eşi Buse Varol'a elini öptürdü. Sosyal medyada ailesiyle sık sık paylaşım yapan ünlü türkücü Alişan sabah saatlerinde eşi Buse Varol'la arasında geçen eğlenceli anları takipçileriyle paylaştı.
Ben yaptım.
Ha, bırak bu işleri aşkım ya.
Hadi iç.
Bak höpürterek içeyim mi?
Bir şey unutmadın mı?
Ya aşkım, Allah'ını seversen.
Unutmadın mı?
Unuttum. Unutmadım.
Hadi öpeyim de gideyim. Alnına da koy.
Hı, hadi bye.
Hadi, hadi iyi geceler.
Berfu Yenenler Oğuzhan Koç'u konuk etti. YouTube platformunda Talk Show Perileri adında program sunan Berfu Yenenler ikinci sezonuna başladı ve ilk konuğu Oğuzhan Koç oldu. Burcu Kıratlı valelerle tartıştı. Oyuncu Burcu Kıratlı önceki akşam İstanbul Bebek'te ayaküstü muhabirlerin sorularını yanıtladı. Güzel oyuncu taksi beklerken valelerle tartıştığını söyledi. İkizlerle eğlenceli anlar. İdo Yasemin Tatlıses çiftinin ikizleri İbrahim Hayal'le Sinan Emir'in keyif görüntüleri kameralara böyle yansıdı.
Kuyruğum yok, kuyruğum yok.
Gülse Birsel'den dolandırıcılara karşı uyarı. Senarist, oyuncu ve yazar Gülse Birsel adını ve fotoğrafını kullanarak dolandırıcılık faaliyetlerinde bulunanlara karşı uyarılarda bulundu. İspanyol şarkıcının İstanbul hayali. Grammy ödüllü İspanyol şarkıcı Buika Harbiye sahnesinde sık sık "Seni seviyorum İstanbul" dedi. Şarkıcı "İstanbul'a taşınmak istiyorum" açıklamasını yaptı. Şarkıcı Alpay sevenlerine selam gönderdi. Fabrika Kızı, Eylül'de Gel gibi şarkılarıyla bilinen seksen dokuz yaşındaki sanatçı Alpay hayranlarına selam gönderdi. Neşet Ertaş müfredata girdi. Milli Eğitim Bakanlığı onuncu sınıf öğrencilerine okutulan Klasik Ahlak Metinleri kitabında Neşet Ertaş'ın sözleri ve saz çalma tekniğinden bahsediliyor. Bozkır'ın tezenesi lakaplı halk ozanı Neşet Ertaş, yaşamı boyunca dört yüz plak ve birçok kaset çıkarmıştı. Usta ismin aramızdan ayrılışının üzerinden on iki sene geçti. Neşet Ertaş'ı rahmetle ve özlemle anıyoruz.
Büyük üstad. Büyük üstad.
Bozkır'ın tezenesi sevgili Neşet Ertaş'ı
Ertaş.
Neşet Ertaş.
on ikinci ölümünün yıl dönümünde saygı, sevgi ve rahmetle anıyoruz efendim. Bambaşka, tekti. Değil mi?
Evet, yani e, müfredata, müfredata alınması, yani çocukların <clears throat> eğitim gördüğü kitaplarda yer alacak olması Neşet Ertaş'ın söylemlerinin, e, yaptıklarının, onun büyük değerinin okullarda anlatılacak olması çok önemli. Kutluyorum bu kararı alanları, çok değerli. E, sadece Neşet Ertaş'ı değil, diğer değerlerimizi de çocuklara okul kitaplarında öğretmemiz, anlatmamız lazım. Bunu yapıyoruz ama biraz daha, biraz daha e, bu sayıyı artırmamız lazım. dört yüz plak, birçok kaset çıkartmıştı ve, ve her şeyden önce Anadolu'nun Anadolu'nun bağrından çıkan o güzel e, tekniği, halk müziğimizi kendisi de çoğaltmıştı eserleriyle ve e, çok güzel bir şekilde yansıtıyordu halka bunu. Allah rahmet eylesin.
Çok değerli bir halk ozanıydı. on iki yıl olmuş, düşünebiliyor musunuz? Ve bir örneği daha yok Neşet Ertaş'ın.
Ne çabuk geçiyor.
O kalbinin güzelliği, müziğine, diline vuran isimlerden bir tanesi. Bir daha bu eserleri dinleyebilir miyiz başkasından, bakar mısınız? Sen benimsin ben senin, şu garip halimden, kaşlarının karasına, ben bilmem onu beşi, yalan dünya, ahirim sensin ve daha nice eserin sahibiydi.
Hı. Evet. Evet. Allah rahmet eylesin. Halk müziğinin en önemli ozanlarından bir tanesiydi kendisi ve nesiller boyu da bir Neşet Ertaş her zaman var olacaktır.
Allah rahmet eylesin.
E, efsane ve ölümsüzdür.
Evet. Nur içinde yatsın.
Rahmetle anıyoruz efendim. Şimdi bir e, polemik var aslında. Ayla Çelik'in sözünü yazdığı Türkan şarkısı, Türkan Şoray için. Kendisi bir programa konuk oluyor ve o programda ben aslında bu şarkıyı Özcan Deniz'in söylemesini çok istemiştim. Sapık gibi de peşine düştüm diye söylüyor. Bu şarkıyı da Demet Akalın seslendirmişti. Giderli on altı albümünde hatırlayın.
Hı hı.
Dün gece birkaç film seyrettim, canım çıktı ağlamaktan.
Film seyrettim canım çıktı ağlamaktan.
O Türkan yok mu, o Türkan yine öptürmedi dudaktan.
O Türkan yok mu o Türkan yine öptürmedi yanaktan.
Ve bu şarkı gerçekten Demet Akalın'a bence çok yakıştı. Ama buna rağmen Ayla Çelik söz yazarı diyor ki ben bu şarkıyı Özcan Deniz'in söylemesini çok isterdim.
Hı.
Onun söylemesini istemiştim. Neden hani bir şarkı sahibini bulmuşken böyle bir açıklama yapmış ki Ayla Hanım?
Bence hiç gitmez Özcan Deniz'e. Çünkü erkek sesine uygun bir şarkı değil, bir kadının enerjisine uygun bir şarkı olduğunu düşünüyorum ben dinleyici olarak. Tabii ki Pınar bir sanatçı olarak çok daha düzgün ve doğru yorumlayacaktır ama bir dinleyici olarak ben erkek sesini hiç yakıştıramadım Türkan'ı. İyi ki Demet Akalın söylemiş. Demet'in hitlerinden biri oldu ve çok uğurlu, şanslı geldi bu şarkı.
Şimdi e, Hande'cim, Didem'cim, Bilal Bey'cim bili- biliyorsunuz ki bu şarkıları hiç kimse babasının hayrına yapmıyor. Yani bu şarkılar yapılırken çok e, Ayla Çelik gibi çok önemli bir bestekar ve söz yazarı, tabii ki çok büyük kaşeler bunlar. E, o yüzden şimdi şarkıyı yapan biri olarak önce verip sonra da böyle konuşması bana göre çok kırıcı ve e, doğru gelmedi açıkçası.
Değil mi?
Bunu söylemek istiyorum. Ayrıca Demet de bu şarkının hakkını vermiş bir sanatçıdır. Şarkıyı patlatmıştır. Ama tabii ki Özcan Deniz de güzel söyleyebilirdi, yorumlayabilirdi ama artık yani e, şimdi bunu konuşmanın ne alemi vardı onu algılayamadım.
Neden ne, ne alemi vardı? Konuşulmak istiyor. Bir söz yazarı kendisi bu şarkının. Bestesi Gökhan Tepe'ye ait. Demet Akalın el koyar arkadaşlar. Demet Akalın el koyar. Demet Akalın bu şarkı benim dedi mi iş biter. Nitekim öyle olmuştur. Gökhan Tepe de bunu dinlemiştir ve el koymuştur Demet. Geri alamazsın o şarkıyı.
Müziğini Gökhan Tepe yaptı abi.
Demet.
Evet, bestesi Gökhan Tepe'ye ait.
Ay, Demet el koyuyor ve direkt parayı
Evet, evet.
Sözü Ayla Çelik'e ait.
bastırıyor, alıyor.
Evet.
Ayla Çelik burada rol çalıyor. on iki sene geçmiş Ayla. Yeni şarkılar yaz. Yeni şarkılar yaz da onlarla konuş.
Valla geçen sene bir sanatçı dostum şarkı almak istedi. dört yüz bin liraya yakındı bir şarkı almak. Onu da söyleyeyim. Bu sene daha da artmıştır.
Evet.
En pahalı söz yazarlarından da bir tanesi yani sektörde.
Ben iki sene önce kendisinden istediğimde iki yüz elli bin T L'ydi sadece şarkının sözü ve bestesi.
Vallahi bedava yazarım arkadaşlar. Hediye ederim. Şarkı sözü almak isteyen gelsin bana.
Ha, Özcan'a yaz, Özcan'a.
Bedava hediye ederim.
Ha.
dört yüz elli bin lira ne ya? Ne ya?
Sadece daha bunun
Bu da bir piyasaya abi hani.
Ee,
Ne ya?
Artık bulunmuyor ki, söz bulunmuyor. Eskiden de o Yıldız Tilbeler falan yazardı böyle.
şarkılar ya
Şimdi öyle var mı?
Birbirlerine gaz veriyorlar hayatım.
valla ne söz yazarları var da öyle isim marka olmadığı için
Birbirlerine gaz veriyorlar. Bulunur. Of.
Ama
Neler var?
keşfedilemiyorlar. Neler var yoksa.
Neler var, neler var.
Bilal abicim bir şarkı bir hit oluyor. Ömür boyu ondan sonra o şarkının ekmeğini yiyorsun. Tabii ki o sözü yazanının da buradan payı alması gerekiyor bence.
e, alıyor ama alır.
İşte yok Bilal abi diyor ki çok pahalı, ben diyor yazarım diyor, bedava veririm diyor.
Evet. Yazarım, bedava veririm.
Hayır hayır, zaten teliflerden alıyorlar ki o şarkı,
Alıyorlar.
Ama asıl burada tutan hani sözlerde hepimiz şarkıyı söylerken kendimizi buluyoruz.
telifler var yani. Ama onun garantisi olmuyor Hande'cim.
Aşk acısını onunla çekiyoruz ya.
Onun garantisi olmuyor.
Demet Akalın bir şarkıyı söyleyebilir mi?
Yani
Müthiş,
Hakkını
gayet güzel
müthiş.
vermekse vermiş artık.
enerjisi. Çok ayıp ya.
Şu an vallahi repertuarına biri alsın sahnesinde yine de Demet Akalın kadar söyleyemez bu şarkıyı.
Tabii.
Bu şarkı
Tabii canım.
Çünkü onunla sevdik.
Demet Akalın'la tam. O kadar güzel olmuş ki iyi ki de Demet Akalın'a gitmiş.
Sevdik.
Onun nasibiymiş zaten.
Tabii.
Özcan Deniz şeyi nasip değilmiş okusun.
Evet, evet.
Yok bir sitemim, hayatta her şey kısmet.
Site. <laughs> Ya sende müthiş bir repertuar var Hande.
Değil mi?
Beni şaşırtıyorsun.
Şarkıcı o, o, olabilir her an.
Aa, sen, sen de sen de var
Ben onda, onu bekliyorum ondan. Bu kadar şarkı söylemeye.
Ben çok seviyorum ama kendi çapımda böyle aramızda seviyorum.
evet. Var evet. Yo yo senin repertuarı iyi.
Seviyorum, seviyorum şarkı söylemeyi.
Evet.
O zaman şimdi bir de bildiklerimizi unutan bir isim var.
Evet.
Yani bildik, böyle bir şarkıyı söylüyoruz. Çocuk bir söylüyor Kandıralı Ferdi. Bizim <laughs> bildiğimiz şarkıları da unutturuyor.
<laughs> Sözde.
İlyas Yalçıntaş'ın konserine konuk olmuş Allah aşkına. Bir dinleyebilir miyiz? Yönetmenimden rica etsek.
Ya bu çok tatlı bir çocuk.
Hakikaten. Muhteşem.
Yeniden bestelenmiş, yeniden sözler yazılmış ama güzel, hoş bir e,
Tabii. Yeni versiyonuyla.
Çok fenomenal oldu bu çocuk.
sahne esprisi. Ya olur tabii çünkü kendine has bir e, okuma şekli var yani.
Okuma...
Oku,
Yani
Kendine has.
okuyamama şekli var.
Okuyamama daha doğrusu.
<laughs>
<laughs> Yani okuyamama doğru.
Ay.
Bir de ilyas Yalçıntaş da düet yapmak istiyor.
Evet.
Ona sözü bırakıyor. Sonra o bir giriyor. Ulan şarkının devamı neydi diyor. Kendisi unutuyor sözlerini.
Kendisi unutuyor, aynen aynen.
Aynen. Ee, şeyin Kandıralı'nın bir tane en çok meşhur olanlarından bir tanesi Icardi'nin Aşkın Olayımı var ya.
Ha ha ha.
Hı hı.
Dat dit daradat diye bir söylemeye başlıyor. O da çok acayip olmuştu.
Bütün bildiklerinizi unutun.
Aynen. Aa, Mert Ramazan Demir röportaj yine verememiş. Biraz da onu konuşalım. Yine magazin muhabirleri yine bir yerde sürekli geziyor Mert Ramazan Demir.
E ne yapsın, bekar çocuk gezecek.
Va Aa.
Ama farkında mısınız yüzünde güller açıyor. O yüzü
Niye?
Ama bekar çocuk dedi Pınar.
asık.
Bekar.
Aa.
Ama
Bekar çocuk.
Olur mu
bağlı, bağlı,
Nereye
canım?
gönülden bağlı.
bağlı? Ya yok ya Bilal Beyciğim, ay lütfen ya.
Ya Afra, aman ya, neden? Of ya.
Ne gönülden bağlıymış ya.
Evet ya.
Gönülden bağlı olan fır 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 gezer mi böyle?
Bağlı. Niye gezmesin ya?
Fır fır her yerde, her yerde görüyoruz artık.
Akşam yemeğine gitmeyecek mi arkadaşlarıyla?
Nasıl canım, olur mu?
Bak yalnız başına biniyor arabasına.
Ya binse ne olur?
E, geziyor diyorsun, bir şey yok ki.
E geziyor. E, aa, her yalnız arabaya binenin bir şeyi şey olmuyor mu?
E, kötü bir şey yapmıyor ki.
Yani e, şöyle söyleyeyim.
Geziyorlar sonra evde senaryo çalışıyorlar onlar zaten.
Ha. <laughs>
Ne biliyor?
Devamında.
Bildiklerini söyle ya. Sen bir şeyler biliyorsun.
Senaryo çalışıyorlar canım, ne yap ne dedi?
Bir şeyler biliyorsun,
Biliyorum
Ha.
gizliyorsun.
evet. Fır fır geziyor her yeri.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Çok enerjisi değişmiş Mert'in. O son röportajındaki o yüzü asık mutsuz haline bakın.
Mutlu mutlu kendini buldu.
Ve şimdi yüzünde güller açıyor. Ebru kim diyor. En son görüştüğü kızı bile hatırlamıyor.
Hatırlamıyor.
O kimdi diyor. Yok saymış. Çünkü niye artık Afra'yla yeniden aynı setteler.
Aynı setteler ama bence Afra'yla bitti onların işi.
Yeniden bir aradalar. Barıştılar. E dizi de başladı, keyfi yerinde.
Ha, yok yok.
Bir röportajı izleyelim mi?
İzleyelim.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkürler. Hemen çok kısa konuşalım.
Biraz sohbet edelim ya, hemen kaçmayın ya.
İlk, ilk izleme, e, ilk bölümü de izlediniz. Afra Hanım'la beraber bir barışma söz konusu mu?
Ya Afra Hanım'ı sormayalım da o zaman yarın Fenerbahçe ile Galatasaray derbisi var. Bu maç hakkında bir şey söylemek ister misin? Evet. Evet, bir şey söylemek ister misin?
Öpüyorum sizi.
Peki Ebru hakkında soru sorsak?
Ebru kim?
Ebru'lar hep bir aşk acısı çektiriyorlar.
Hadi kapatın hadi. Hadi bay bay.
Ne yapalım, hiçbir şeye cevap vermiyorsunuz, biz de bari böyle.
Hadi bay bay. Hadi görüşürüz.
Muhabirimiz, muhabirimiz Mustafa Ağa da bu, <laughs> bakıyor hiçbir soruya cevap vermiyor. Böyle bir espriyle giriyor konuya. O da şaşırıyor tabii.
Ebru kim diyor ya, Ebru kim?
Ebru <laughs>
Baktık diyor hiçbir şey cevap vermiyorsun diyor. Bazı da ağzından kerpetenle laf alalım diye Ebru'yu sorduk.
Mustafa affetmez.
Evet.
Süper ya valla.
Ama çok yakışıklı değil mi Mert Ramazan Demir?
Hı?
Baksana ne kadar
Göreceli.
Yani.
yakışıklı ya. Ne kadar, ne kadar ha?
Ben çok sempatik buluyorum. Yani yakışıklı kavramı herkesin
Evet.
Albenisi olan, bak gülüşü ne kadar güzel.
farklı. Gülünce
Ya
Bak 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 attığı kalk bak.
gözleri kısılan insanları çok samimi buluyorum ya. Evet.
şimdi bir şey söyleyeyim, bir kere bir star ışığı var.
Yani ne kadar Allah özene, özene bezene yaratmış Allah.
Ya o kadar, şimdi bu çok beğeni göreceli bir şey. Ee, her, yani hepimiz.
Sende biraz kıskançlık var galiba.
İlk çıktığında sen en çok bir şey
Ben de mi? Ya beni kıskanç yaptı ya.
Afra'yı kıskanıyor musun yoksa?
söyleyeceğim. İlk çıktığında kaşlarını en çok diline dolayan sendin.
Afra'yı ne kıskanacağım? Sen, evet
Şimdi
Hayır, hayır.
sizdiniz.
popüler olunca çok yakışıklı oldu.
Ya, evet baksana yüzüne, nur yüzlü ya.
Ben,
Nur bak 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 nasıl bak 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 gülüşe bak Allah aşkına ya.
otuz iki dişini, dişleri güzel.
Ne kadar masum bir çocuk.
Güzel çocuk, enerjisi
Masum,
Dişleri güzel.
çok güzel.
Masum mu?
masum bir yakışıklılık var.
Ya yok.
Ma içi seni,
Bence o masumiyet bitti.
Ya.
dışı beni, Afra'yı yakar.
Yok, yakacak bir şey yok ya.
Bence onların artık Afra'yla olan o ee, nasıl söyleyeyim enerjileri bitti.
Evet. He? Ne, ne, ne diye, ne, nasıl biter ya?
Bitti. Enerjileri bitti.
Biter mi Allah aşkına ya?
Bitti bitti. Bitti
Deme deme,
Ya olur mu?
Bilal Beyciğim.
Daha ona çok
öyle deme.
Bak araya insanlar girdi.
makarna. Evet.
Ondan sonra araya yollar girdi.
Girsin.
Amerikalar girdi.
E yine barıştılar işte, geldi.
Oradan Taylandlar, Phuketler bir şeyler oldu.
Barıştılar.
Tabii.
Ya olmaz, dikiş tutmaz.
Barıştılar evde evde yemek yapıyor kendi elleriyle Afrasına, biliyorsun.
Ya ne yaparsa yapsın.
Makarnalar yapıyor.
Karbonhidrat yapıyor. Yok.
O ne zaman anlayacağız biliyor musun? Bu dizi bitsin anlayacağız bu ilişki gerçek mi değil mi?
Ya
Şu an dizi süresince hep ayrıldı barıştı ayrıldı barıştı haberleri olacak.
dizinin bitmesine gerek yok. Ya dizinin bitmesine gerek yok.
İşi sıcak tutmak için bu ilişkiye ihtiyacı var yapımın.
Arkadaşlar, siz Mert Ramazan Demir'in evli bir erkek olarak hayal edebiliyor musunuz?
Hayır.
Bu çocuk evlenir mi?
Ev,
E daha
Evlenmez.
Ya
evlenir
çok genç,
yok ya.
ya.
evlenmez ya.
Evlenir, niye evlenmesin ya?
Şu an zaten zamanı değil.
Hı hı.
Afra hiç kendini ziyan etmesin.
Evlenir, evlenir.
Bak yol yakınken bu çocuğu salsın. Hiç buna kanmasın çünkü şeytan tüyü var. O yüzden bir an önce kendi önüne baksın. Afra çünkü çok tatlı, gayet evlenecek, çocuk yapacak tatlış bir kız. Bu Mert fıldır fıldır, fırıl fırıl.
Ay Hande, Afra için de çok erken. Niye şimdi Afra'yı biz evlendirdik, çocuk yaptırdık?
Hayır hayır, önüne baksın, önüne. Bununla zamanını harcamasın.
Ha, mesleki işine, işine gücüne baksın yani.
Olmaz bundan. Olmaz bundan. Bu çocuktan koca olmaz.
Katılmıyorum ya. Katılmıyorum. Bu çocuktan çok da güzel çocuk olur, baba olur, her şey olur.
Olmaz.
Ben de öyle düşünüyorum.
Olur, olur.
Mer- Mert'ten çok iyi bir...
Aa, daha erken.
Ama çok daha çok gençler ama Afra kesinlikle istemiyor evlenmeyi.
Ben size güzel bir evlilik söyleyeyim mi?
Söyle bak.
Aa, Alişan. Bak
Ha.
Aa
Alişan'la Buse'yi bir
Öyle.
güzel.
izleyelim mi? Ne kadar tatlılar, sabah kahvesi.
Ya evet.
Bak.
Bak bak. Bu
Bir şey unutmadın mı?
Ya aşkım Allah'ını seversen.
Unutmadın mı?
Unuttum, unutmadım.
Hadi öpelim de gideyim. Alnına da koy.
Hı, hadi bye.
Hadi, hadi iyi geceler.
Uyumayacağım ki.
Hadi bay bay.
Bye.
Kapat kapat sen. Ben giderim. Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Akşama ne yemek var?
Ya aşkım.
Bir şey diyebilir miyim? Aşkım. Kahve.
Evet yaptım ya.
<laughs>
Ne?
Ben yaptım.
Ha, bırak bu işleri aşkım ya.
Hadi iç.
Bak höpürterek içeyim mi? Hadi çok yakından çekme.
Günaydın.
Aşkım.
Vallahi çok tatlılar. Maşallah maşallah
Çok.
Maşallah maşallah.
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 İşte evliliklerde arkadaş arkadaş ve eğlenebiliyorsan
Maşallah.
Evet.
o evlilik gerçekten şahane bir şekilde devam ediyor.
Her şeyden önce arkadaş olabilmek, evet.
Evet. Ve e, ne kadar güzel ya. Yani Allah hepimize nasip etsin.
Amin. Fenomenlerin Alişan'dan öğrenecek çok şeyi var. Ne kadar güzel kurgulamış,
Çok güzel yürütüyor evliliğinde.
Çok.
düşünmüş, çekmiş. Çok güzel.
Evet, evet, evet.
Bir de çok eğlenen bir çiftler onlar. Yani çocuktan sonra da o enerjini kaybetmediler. Farkında mısınız? Durağanlaşmadı ilişkileri, aşkları. O yüzden de çok... Bu arada bizde de vardır o. Mesela kadının erkeğin elini öpmesi, bu doğuda olan, biz, biz de Malatyalıyız, bizde de olan bir şey.
Var var.
Hani bunu da eleştirirler şimdi.
Ama
Niye elini öptü Buse Alişan'ın diye.
Öper öper öper.
bizde bayramdan bayrama öpülür.
Ama bu adettir yani.
Bayramdan bayrama.
Adet, bu bir saygı ibaresidir aynı zamanda.